Periyodik tablo artan atom numaralarına göre sıralandığında benzer fiziksel ve kimyasal özellikler periyodik olarak tekrarlanmıştır. Periyodik tablodaki yatay sıralara periyot, düşey sütunlara ise grup adı verilir. Aşağıda periyodik tabloda 1, 2 ve 3 olarak numaralanan yönler gösterilmiştir. Buna göre bu yönlerdeki özellikler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir yönünde atom numarası artar. Soldan sağa doğru gidildikçe bir yönünde atom numarası artacaktır. Doğru. B. İki yönünde grup sayısı değişmez. Grup sayısı düşey sütunlara verilen isim olarak söylenmiş yukarıda. Burada baktığımız zaman iki yönünde grup sayısı değişmeyecektir. Örneğin 1A, 2A şeklinde isimlendirebiliyoruz ve aşağıdan yukarıya gidildikçe tek bir grupta bulunmaktadır. C. 3 yönünde periyot sayısı artar. Yatay sıralara ise periyot adı verilmektedir. Birinci periyot, ikinci periyot ve üçüncü periyot şeklinde gider. Ve üç yönünde periyot sayısı artar, doğrudur. D. Bir yönünde katman sayısı azalır. Katman sayısı periyot ile ilişkilendirilebilir. Bu nedenle bir yönünde periyot değişmeyeceği için periyot sayısı bu ifademizi yanlış diyebiliriz. Cevabımız D olacaktır.